Merhaba arkadaşlar, bugün Migros'tayız. Sukulent ve kaktüsler gelmiş. Diğer çiçekler de var, aloe veralar göstereceğim. Bunlar on üç doksan, on dört lira. Ee, sukulentler yedi buçuk lira arkadaşlar. Bayağı da güzeller aslında. Yeni geldikleri için daha iyi durumları hani. Şöyle. Şu bir Echeveria türü sanırım. Haworthia türü. Yakınlarınızda varsa bir bakın. Sedum. Sağlıklılar oldukça. Şöyle göstereyim. Haworthia. Sadece fiyatlarını sormuştum arkadaşlar. Yeni gelmiş. Şimdi eklediler. Bakın yedi doksan sukulentler. Şöyle koyayım. Kaktüsler de on üç doksan. Kaktüsler de oldukça güzel, sağlıklı duruyorlar. Kaktüs sevenler için. Şöyle bakın, şu çok güzel duruyor. Benim artık hiç kaktüsüm yok biliyorsunuz, birkaç tanesi dışında. Ama seven arkadaşlar için bakın ne kadar güzeller. Gayet büyükler. Sukulentler de oldukça sağlıklı, güzel. Diğer tarafı göstereyim size. Kalonşalar. Arkadaşlar çiçekleri, tomurcukları artık ölmüş. Kurtarılabilir. Yani o durumdalar ama biraz daha dururlarsa giderler. Starliçe bunlar sanırım. Evet. Starliçeler. Fiyatlarına bakayım. Maalesef fiyatları yok. Şimdi bulurum herhalde. Şöyle bir baksam. Bayağı da büyük saksıdalar. İyi, durumları güzel. Bahçe seviyor. İzmir'de arkadaşlar starliçeler dev boyutta bahçedeler. Yani inanılmaz büyük şekilde bahçedeler. Ee, aloe veralar on dört doksan. Şöyle göstereyim. Şöyle. Artık tabii kırıklar olmuş ya da gelip gidenler. Bayağı da bol yavrulu. Hani alınıp şu yavrular bile çok sağlıklı büyüyebilir. Problem olmaz bence. Ee, şuradan fiyatları görebilir miyim diye bakıyorum. Bu nedir? Şunlar artık biliyorsunuz arkadaşlar tamamen yok olmuşlar. dokuz doksanmış. Şu bir krasula türüymüş. Bunlar eski sanırım, eski gelenler. Hmm, şu aloe veralar. Vallahi starliçelerin fiyatlarını bulmaya çalışıyorum arkadaşlar ama maalesef yok. Ya öğrenirsem size yazarım. Ama çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. Normalde seralarda vesaire çok pahalı ama burada çok pahalı değildir diye düşünüyorum. Kalonşelerin de fiyatı yok.
Biraz önce sordum. Hani tekrar utanıyorum <laughs> sormaya valla. Bayağı uğraştılar çünkü fiyat bulmak için. Bunlar artık yok arkadaşlar fiyat. Ama en azından aloe vera'yı öğrendik hani. <laughs> İnşallah alırım. <laughs> Mağaza görevlisi hepsinden alın dedi. <laughs> Hep bakıyorum ya burada, beni tanıyorlar galiba artık. Arkadaşlar bakın tomurcuk ne kadar güzel olmuş. Açacak, çok yakında açacak. Ve tomurcuk da alıp da evde açınca insan çok hoşuna gidiyor aslında. Böyle arkadaşlar şu da artık bakın tohum kapsülü yapmış, görüyor musunuz şuradan? Ne kadar güzel bir tür aslında. Ve gerçekten uygun. Yani türüne göre uygun, bayağı da büyük. Toz arkadaşlar üstündeki sanırım çamur. Yavruların güzelliğine bakın. Yakınızda Migros varsa gidin arkadaşlar. Ee, ben de yarın Burdur'a gidiyorum zaten. Burdur'da arkadaşım Emre Mert taşınıyor arkadaşlar. Ve onun çiçeklerini beraber dikeceğiz. Yine sizlerle video paylaşırız. Ee, oradan paylaştığım videoları zaten görürsünüz. Takipte kalın. Daha sonra inşallah saksı değişimlerimiz, bütün videolarımız arkadaşlar mecburen e, Eylül'de başlayacak. Çünkü çok sıcak geçti biliyorsunuz. Demir de video çekemiyor. Yavru kanal Mavi Dağ'da video çekemiyoruz şu anda. Ama inşallah Eylül'le beraber yani on on beş gün içinde hepsi başlayacak. yedi doksan, evet indirime girmiş, on altı doksandan girmiş arkadaşlar. Aslında şunlar hoşuma gitti. Ama şu an çiçek almak istemiyorum. Eylül'de toplu alışveriş zaten yapacağım inşallah. Bu arada arkadaşlar size soğanın kilosunu göstereyim mi? dokuz doksan, pazarda on liraydı arkadaşlar bildiğiniz soğan. Allah aşkına patatese bakın on bir doksan. Cevizin kilosu yetmiş dört doksan. Ee, fıstık kırk iki doksan arkadaşlar. Ee, çıtlamış kabuklu fıstık kırk iki doksan. Kabuklu fıstık yirmi dokuz doksan. Ee, nasıl oluyor? Şöyle herhalde işte paketlerde. Vallahi arkadaşlar kolay değil. Sarımsağın kilosuna bakar mısınız? otuz iki doksan. Böyle dostlar, sizlerle paylaşmak istedim tezgahtayken. Hepinize sevgiler. Görüşürüz inşallah Burdur'dan.